Very few people have ever been allowed in, but it's absolutely spectacular.
Arkeologlar insanlık tarihini baştan yazabilecek çığır açıcı bir keşif yaptı. Denizin altında gizlenmiş 5 milyon yıllık olduğu düşünülen antik bir mağara resmi ortaya çıkarıldı. Ve bu daha önce gördüğümüz hiçbir şeye benzemiyor. Resimlerin zarar görme ihtimali o kadar yüksek ki en ufak bir müdahale bile detayları değiştirebilir. Bu yüzden hiçbir risk alınmak istenmiyor. Bu keşif sadece erken insanlara dair bilgilerimizi değil, bambaşka bir türün sanat ve iletişim kapasitesine dair anlayışımızı da sorgulatıyor. Bu esrarengiz çizimler neyi gizliyor? İnsanlık zaman çizelgesini yeniden düşünmeye hazır olun. Çünkü bu bulgu bildiğimizi sandığımız her şeyi değiştirebilir. Denize açılan bir girişe sahip olan bu mağara, İspanya'nın sert Atlantik kıyılarındaki kıvrımlı kayalıkların içinde saklı. Bu eşsiz mağara, doğanın gücüyle insan yaratıcılığının kesiştiği bir noktada yer alıyor. Yaklaşık 45 bin yıl öncesine tarihleniyor. Dalga hareketleri ve sürekli deniz erozyonu mağaranın girişini doğal olarak şekillendirmiş. Zaman zaman içeri dolan tuzlu su, duvarlardaki mineral pigmentleri koruyan özel bir mikro iklim oluşturmuş. Sediment ve pigmentlerin bilimsel analizleri doğal malzemelerin bilinçli bir şekilde seçildiğini gösteriyor. Mağara sanatçıları kırmızı ve toprak tonları için demir oksit kullanmış. Siyah tonlar içinse kömürleşmiş kalıntılar tercih edilmiş. Her pigmentin içinde bağlayıcı organik izler de bulunmuş. Bu da boyaların yüzeye daha iyi tutunmasını sağlamış. Taramalı elektron mikroskobu ve lazer ablasyon görüntüleme gibi ileri tekniklerle bu tarih öncesi sanatçıların kimyasal tarifleri yeniden oluşturuldu. Boyalarda bulunan deniz kalıntıları bu sahil ortamının sanat sürecini ve pigmentlerin dayanıklılığını doğrudan etkilediğini gösteriyor. Duvarlardaki motifler, ritüel anlamlar ve gelişmiş bir sanatsal stilin izlerini taşıyor. Yüksek çözünürlüklü dijital görüntüler, aynı sembollerin farklı sanatçılar tarafından katmanlar halinde yeniden işlendiğini ortaya koydu. Detaylı insan figürleri törensel pozlarda resmedilmiş. Aralarına serpiştirilmiş belirsiz geometrik desenler karmaşık bir sembolik sistemi işaret ediyor. Araştırmacılar artık bu çizimlerin doğurganlık, mevsim döngüleri ya da yerel hayvan sembolleri üzerine yapılan erken dönem ruhani ritüellere ait olabileceğini düşünüyor.
Bu açıklanamayan semboller ilk sembolik iletişim biçimlerine dair soruları da beraberinde getiriyor. Mağara, sosyal ve dini anlatıların paylaşıldığı bir buluşma noktası olabilir. Arkeoloji, jeokimya ve kıyı jeomorfolojisini birleştiren disiplinler arası projeler bu mağaradaki çevresel koşullar ile sanat arasındaki ilişkiyi daha da aydınlattı. Mağaranın denizden aldığı doğal etki sayesinde iç ortam sabit kalmış. Bu da karasal alanlarda kaybolan birçok detayı burada koruyabilmiş. Ayrıca bu mağara erken insanların kıyı bölgelerini seçmesinin sadece korunma amacıyla olmadığını, aynı zamanda kültürel kimliklerini ifade ettikleri tuvallere dönüştüğünü de gösteriyor. Denize açılan bu büyüleyici mağara, tarih öncesi sanatın ve kıyı uyumunun kalbindeki yerini koruyor ve insan yaratıcılığının evrimini sorgulatan bu keşif yeni bilgilerle bize ışık tutmaya devam ediyor. Fransa'nın güneybatısındaki kireçtaşı mağaralarında yer alan Boğaların Salonu'na geçiyoruz. Üst Paleolitik dönemin sanatsal başarılarının en önemli örneklerinden biri. Gelişmiş görüntüleme teknikleriyle yapılan detaylı araştırmalar bu resimlerin sadece dekoratif amaçlı olmadığını ortaya koydu. Bunlar sembolizm, iletişim ve ritüel ifadelerle dolu son derece karmaşık sanat eserleri. Radyo karbon tarihleme ve stratigrafik analizler bu eserlerin birkaç nesil boyunca sürdürülen bir gelenekle çizildiğini gösteriyor. En dikkat çekici unsur ise 5 metreden uzun bir boğa figürü. Bu devasa resim bükülmüş perspektif denilen özel bir teknikle yapılmış. Hayvanın gövdesi yandan, yüzü ve boynuzları ise önden gösterilmiş. Bu yalnızca erken bir üç boyutlu düşünme denemesi değil. Aynı zamanda mekansal algının ve optik illüzyonun da ustaca kullanımı. Kızılötesi reflektografi kullanılarak yapılan teknik incelemeler sanatçıların kaya yüzeyini önce kazıyarak hazırladığını gösterdi. Bu sayede pigment daha iyi tutunmuş ve konturlar daha net hale gelmiş. Kullanılan pigmentler yerel kaynaklardan elde edilen minerallerden yapılmış. Demir oksit zengin kırmızı tonlar elde etmek için tercih edilmiş. Oçer tonları kırmızımsı bir renk verirken kömür derin siyahlar üretti. Bu maddeler uzun ömürlülüğü sağlamak için hayvan yağı veya bitki reçinesi gibi doğal bağlayıcılarla birleştirildi. Taramalı elektron mikroskobu ve lazer ablasyon görüntüleme teknikleri bu organik bileşiklerin mikroskobik izlerini tespit ederek tarih öncesi sanatçıların malzeme özellikleri ve kimyasal etkileşimler konusunda deneysel bir anlayışa sahip olduklarını doğruladı. Son çalışmalar resimlerin mekansal düzenine de odaklandı.
Dijital haritalama, bireysel çizimlerin konumlandırılmasının doğal aydınlatma bölgeleriyle ilişkili olduğunu ortaya koydu. Bu da mağaranın mimarisinin sanatın kendisi kadar önemli olduğunu gösteriyor. Aydınlatma ile görsel düzen arasındaki bu ilişki belki de ritüel uygulamalarda veya mevsimsel törenlerde ışığın belirli motifleri vurguladığı anlarda rol oynamış olabilir. Daha geniş bir kültürel bağlamda Boğaların Salonu tarih öncesi sanatın işlevsel rolü hakkındaki önceki varsayımlara meydan okuyor. Dinamik hayvan betimlemelerinin soyut geometrik desenlerle bütünleşmesi, bu resimlerin grup kimliğinin vurgulanmasından insanlık ile doğal dünya arasındaki bağlantıya kadar uzanan farklı amaçlara hizmet etmiş olabileceğini gösteriyor. Bu alan arkeoloji, jeokimya ve antropolojiyi birleştiren disiplinler arası araştırmalara ilham vermeye devam ediyor. Erken insan ifadesi ve sosyal organizasyonun karmaşık anlatısını çözmek için yeni yaklaşımlar geliştiriliyor. Kapalı Hayvan Krallığı, Fransa'nın güneyindeki Vallon Pond yakınlarında doğal bir heyelanla korunmuş olağanüstü bir üst paleolitik mağara sanat alanıdır. Bu jeolojik bariyer 300'den fazla resmi yaklaşık 36 bin yıl boyunca korumuş ve tarih öncesi sanatsal uygulamalara ve kültürel sembolizme dair yepyeni bilgiler sunan bir kapsül yaratmıştır. Radyometrik tarihleme ve pigment analizi bu görüntülerin antik kökenini doğrulayarak onları Lascaux gibi daha bilinen alanlardan ayırıyor. 1994 yılında Jean-Marie Chave liderliğindeki arkeoloji ekibi tarafından keşfedilen mağara orijinal tekniklerin olağanüstü bir netlikle incelenmesine olanak tanımıştır. Sanatçılar çoğunlukla yerel olarak elde edilen kırmızı toprak ve kömürü kullanmış ve pürüzsüz kaya yüzeylerinde titizlikle hazırlanan katmanlar oluşturmuşlardır. Gelişmiş görüntüleme ve spektroskopik analizler, hayvan figürlerinin algılanan boyutsallığını artıran ince gölgelendirme ve renk geçişlerinin kullanıldığını ortaya koymuştur. Diğer paleolitik koleksiyonlardan belirgin şekilde farklı olarak Kapalı Hayvan Krallığı güçlü avcıların betimlemelerine yer verir. Bizon, geyik ve atların yaygın tasvirlerinden farklı olarak aslanlar, ayılar ve gergedanlar gibi güçlü yırtıcılar burada ön plana çıkar. Bu betimlemeler doğanın güç ve tehlikesine odaklanan kültürel bir vurguyu yansıtıyor olabilir. Belki de ritüel törenler veya erken inanç sistemleriyle bağlantılıdır.
Bilim insanları bu konuların seçiminin doğanın korkutucu yönlerinin hem saygı duyulan hem de korkulan bir animist dünya görüşünü yansıttığını düşünüyor. Çevresel değerlendirmeler heyelanın mağarayı mühürleyerek sanatı aşınmadan koruduğunu ve mikrobiyal bozulmayı asırlarca minimumda tuttuğunu gösteriyor. Ancak yeniden keşif sonrası maruz kalma bazı pigment değişikliklerine yol açmış olsa da koruma uzmanları kalan sanat eserlerini stabil hale getirmek için yeni yöntemler geliştirmeye devam ediyor. Arkeoloji, jeokimya ve klimatolojiyi birleştiren disiplinler arası çalışmalar bu alanın anlaşılmasını derinleştirdi. Kapalı hayvan krallığı, doğal jeolojik süreçler ile erken insan yaratıcılığı arasındaki etkileşimi analiz etmek için kritik bir referans noktası olarak hizmet veriyor. Bu benzersiz koleksiyon, Paleolitik sanatın sınırlarını genişletiyor ve tarih öncesi yaşamı şekillendiren kültürel ve ekolojik faktörlerin yeniden değerlendirilmesini teşvik ediyor. Mağaranın stratigrafisi ve tortul birikimleri üzerine devam eden araştırmalar, Paleolitik dönem boyunca iklim koşulları ve insan yerleşim desenleri hakkında ek bilgiler sağlayabilir. Bu kapsamlı araştırmalar tarih öncesi sanatçılar tarafından kullanılan teknik yöntemleri ve onların yaşadıkları daha geniş çevresel bağlamı aydınlatıyor. Eller Mağarası, yerel olarak Cueva de las Manos olarak bilinir ve Patagonya'nın en önemli tarih öncesi sanat alanlarından biridir. Santa Cruz eyaletindeki Pinturas Nehri yakınında yer alan bu kaya sığınağı negatif el şablonları ve canlı hayvan tasvirleri ile öne çıkıyor. Binlerce yıl boyunca titizlikle korunmuş bu sanat eserleri zamana meydan okuyan bir görsel hazine sunuyor. Son tarihleme teknikleri, karbon 14 analizi ve optik uyarımlı lüminesans OSL dahil olmak üzere sanatın esas olarak milattan önce 7300 ile milattan sonra 700 yılları arasında yapıldığını gösteriyor. Diğer paleolitik alanların çoğundan farklı olarak Eller Mağarası insan temsiline vurgu yapar. En belirgin özellik kaya yüzeyine bastırılan ellerin etrafına püskürtülen veya tükürülen pigmentle oluşturulan karmaşık negatif el izleridir. Bu yaratıcılarına doğrudan dokunsal bir bağlantı sağlar. İleri pigment analizi, derin kırmızılar üretmek için demir oksit gibi doğal minerallerin kullanıldığını göstermektedir. Diğer tonlar ise kömür ve diğer organik bileşiklerden elde edilmiştir. Kullanılan teknikler sanatçıların sadece basit uygulama yöntemlerini değil, aynı zamanda katmanlama ve kontrast konusundaki incelikli anlayışlarını da ortaya koymaktadır.
Geçmiş mikroskobik pigment incelemeleri bazı katmanların farklı dönemlerde eklenmiş olabileceğini öne sürmektedir. Bu da estetik tercihlerdeki değişimleri ve muhtemelen sosyal ya da ritüel işlevleri yansıtmaktadır. Ayrıca sanat eserlerinin mekansal dağılımı büyük ilgi çekmektedir. Detaylı haritalama, el şablonlarının ve hayvan figürlerinin mağaranın doğal konturları ve dağılmış aydınlatma ile etkileşimde olacak şekilde stratejik olarak yerleştirildiğini göstermiştir. Araştırmacılar bu düzenlemenin sembolik değeri artırmış olabileceğini ve mağarayı grup kimliği, toprak veya ritüel uygulamalar hakkında bilgi veren sembolik bir galeriye dönüştürdüğünü ileri sürmektedir. Buna ek olarak guanaco'dan bölgesel yırtıcılara kadar bazı hayvan tasvirleri, değişen çevreye ve erken avcı toplayıcı toplumların uyum stratejilerine dair önemli ipuçları sunmaktadır. Arkeoloji, kimya ve klimatolojiyi birleştiren disiplinler arası çalışmalar, çevresel istikrarın bu alanın olağanüstü korunmasına nasıl katkıda bulunduğunu araştırmaya devam etmektedir. Eller Mağarası, teknik sofistikasyonu ve katmanlı sembolik içeriğiyle tarih öncesi halkların bilişsel dünyalarına benzersiz bir pencere açmaktadır ve erken insan sanatsal davranışlarının gelecekteki araştırmaları için bir mihenk taşı olmaya devam etmektedir. Endonezya'nın antik anlatısı son yıllarda Endonezya genelinde yapılan keşifler, erken insan yaratıcılığı ve kültürel ifadeye dair anlayışımızı köklü bir şekilde değiştirmektedir. Leang Karang, Leang Tedong ve Leang Bulu Seong 4 gibi alanlar mağara sanatının Avrupa kökenli olduğu varsayımına meydan okuyan bir araştırma devriminin ön saflarında yer almaktadır. İleri tarihleme teknikleri ve detaylı pigment analizleri bu Endonezya kaya sanatı alanlarının 50 bin yıldan daha eski olabileceğini göstermektedir. Bu da sanatsal yenilik açısından zengin bir yerli anlatıyı vurgulamaktadır. Leang Karang'da araştırmacılar en az 51.200 yıl öncesine tarihlenen bir resim belirlemiştir. Bu eser yerel demir oksit minerallerinden elde edilen koyu kırmızı pigmentle yapılmış ve 92 cm çarpı 38 cm boyutlarında cesurca işlenmiş kırmızı bir domuz figürü etrafında düzenlenmiş 3 stilize insan benzeri figür içermektedir.
Domuz motifi ölçek ve mekansal ilişkiler konusunda dikkatli bir yaklaşım sergileyerek sanatçıların kompozisyonlarına anlatısal unsurlar dahil ettiğini göstermektedir. Leang Tedong'da ise tematik olarak benzer bir domuz figürü betimlenmiştir ve mevcut tahminlere göre yaklaşık 45 bin yıl öncesine tarihlenmektedir. Bu arada Liangbulu Y4'te yaklaşık 43.900 yıl öncesine tarihlenen bir dizi vahşi domuz resmi ortaya çıkarılmıştır. Bu da bu eski topluluklar için faunanın sembolik önem taşıdığı fikrini güçlendirmektedir. Lazer ablasyon ve U serisi görüntüleme gibi son teknoloji yöntemler pigmentlerin üzerinde oluşan kalsiyum karbonat birikimlerini hassas bir şekilde ölçerek bu alanların kronolojik çerçevesini belirlemiştir. Bu teknikler stilistik veya dolaylı tarihleme yöntemlerinin ötesine geçen sağlam yaş tahminleri sağlamıştır. Arkeolojik saha çalışmaları ile gelişmiş jeokimyasal tekniklerin bu birleşimi Güneydoğu Asya'nın sembolik düşüncenin evrimindeki rolüne dair daha doğru bir tablo çizmektedir. Bu alanlarda gözlemlenen tematik süreklilik, özellikle domuz imgelerinin ağırlıkta olması, bu hayvanların erken Endonezya sakinlerinin ruhani veya sosyal uygulamalarında önemli bir rol oynamış olabileceğini göstermektedir. Kırmızımsı tonların kontrollü kullanımı, tutarlı fırça teknikleri ve kasıtlı geometrik düzenlemeler gelişmiş bir sanatsal hassasiyeti ve soyut temsiliyet kapasitesini vurgulamaktadır. Genel olarak Endonezya'nın antik anlatısı, küresel tarih öncesi sanat tarihinin yeniden değerlendirilmesini zorunlu kılmaktadır. Artık Endonezya takımadalarının doğal çevreyle erken yaratıcı ifadelerin karmaşık etkileşimiyle insan kültürünü daha sonra tanımlayacak sembolik davranışların kuluçka noktası olarak hizmet ettiği ortaya çıkmaktadır. Devam eden çok disiplinli araştırmalar bu sanatsal mirasları daha fazla çözmeyi amaçlamakta ve tarih öncesi dönemde insan evrimi ile kültürel alışverişin daha geniş bağlamlarını aydınlatmayı vaat etmektedir.